Ciddiyet soğukluk demek değildir. Uzaklaşmak demek değildir. Ama bir vakarlı ve irfanlı davranmak demektir.
Bir sen kaldın içimde, bir de o hatıralar, bir de o hatıralar.
Sefer Efendiciğimin e, Dergâh-ı Şerife'de bizlerle yeni meşgul olmaya başladığı dönem çok marifetli bir insandı. On parmağında on marifet. Biz böyle böyle söylerdik, efendim ne kadar şeysiniz maşallah. Yüz verirdi bize yani. Fakat çok önemli bir şey var çocuklar. Var benim hani konuştuklarımda, Ahmet hemen cevap verme gibi. Yüz vermek, yani müsamaha göstermek demek, bizim şırman, şırmanmamızı icap ettirmez. O ne kadar müsamaha ederse biz edepte o kadar sabit kadem olmak durumundayız. Yani ciddiye soğukluk demek değildir. Ciddiye soğukluk demek değildir. Uzaklaşmak demek değildir. Ama bir vakarlı ve irfanlı davranmak demektir. Efendim? Aa derdi, sen bir de benim gençliğimi görecektin derdi. Dokuz işe birden başlardım ben derdi. Dokuz işe birden başlardım, ben hepsini bir bitirirdim derdi. O kadar zeki, becerikli, eli becerikli, beyni becerikli, muhteşem bir Cenab-ı Hakk'ın özene bözene yarattığı bir zattı. Evet. E, o becerikliliğiyle Dergâh-ı Şerif'te hiçbir mühendisin dahi aklının ermediği tadilatlar yaptırmaya başladı. Şimdi bir sürü mühendis abilerimiz var. İşte babacığım olmaz bunu taşı, siz yapın, yapın, siz yapın derdi. Yaparlardı, aa, oldu derlerdi sonra. Evet, yani o, tevhidhaneyi direksiz yapmak onun marifetiydi. Yoksa o oralara taşıyıcı, yani bacıdan olduğu yere taşıyıcı aşağıya direkt koyacaklardı. Efendim öyle bir hesap kitap yaptı ki, hayır dedi, direkt koymayacaksınız. Taşımaz, taşır dedi. Taşır. Taşıyor elhamdülillah bak. otuz sene oldu.
Evet. Bu tadilat dönemi kış işte şeyde mizacı zayıftı efendimin. Çabuk müteessir olurdu soğuktan falan. Yani dolaptan bir bardak su içse sesi giderdi yani. Nazenin bir zattı. İş devam ediyor. Evde, istirahatte yani yatıyor falan. Çocuklardan biri, genç çocuklardan biri bir rüya görmüş. Ne gördüğünü bilmiyor tabii. Nereden bilsin o? Anlatıyor. Koşa koşa gelmiş efendiye anlatıyor, rüya anlatıyor. Küçük çocuklar yani. İşte babacığım türbeden bir zat çıktı. Tacı vardı başında, cübbesi vardı. İşte orta boylu, çok narin, siyah sakallı, kara gözlü. Sonra bana Safer nerede diye sordu. Bu kadar. Safer nerede? O sıra ben uğradım. Gel gel dedi. Bak dedi, hastalanmaya bile müsaade yok dedi. <laughs> Sormuş dedi. Bir Cenab-ı Pir Efendimiz. O şey o. Tarif ve ve yani Safer nerede? Yani ille işin başı. Kim ki orayı ben yaptırdım, burayı ben yaptırdım, burayı ben kurdurdum, burayı ben ben. Her işin sahibi var. En büyük gaflet budur. Bak inşaat devam ediyor ama başında o yok diye Safer nerede diye. Hadi dedi. Kalktı. <laughs> Gitti. Bindik arabaya. Yani böyle bir şey. İşte böyle bir şey. <laughs>
Bir sen kaldın içimde, bir de o hatıralar, bir de o hatıralar.